Bu bizim prensesimiz. Anneannesiyle mutlu mesut yaşar. O sürekli elbise değiştirir. Bazen sulu iken, bazen kuru iken. O matematiği sever. O hayvanlığı sever. O sevgiyi sev. Canım, aşkım. Uykunu aldın mı? Hadi Tamam. Şimdi yemek zamanı. Anneannesi ve arkadaşları beraberce yemek yerler. Sevgiyle yemek yerler. Bir dakika, bir dakika. Şurada bir böcek var. Bir böcek var. Bir böcek var. böcek böcek Hop oh, okay. hop işte geldi. <laughs> <laughs> ne yapıyorsun anneanneciğim? Hmm. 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 mi Hem dersine çalışır, hem hayvanları sever. Prensesin gönlü sevgiyle kuşanmıştır. Sevgisini hayvanlarla paylaşır. Yeter artık. Biraz da kedi oynayayım. Prenses ve anneannesi sulu şakalı hayatlarını sürdürürler. Hayatın acı tarafları da, sürprizleri de vardır. Prenses her şeye rağmen sevgiyi bırakmayarak ayakta dur. Efendim? Ha, Kaya Amcan'ın sekreterisiniz. Aman Tanrım. Allah taksiri artık mahvetsin. Gelsen, azıcık yanımda durur musun? Gel. Hani, Kaya var mı? Yani, biz kadınız. mı? O biraz rahatsızlanmış ama rahatsızlığı biraz ilerlemiş. Maalesef onu kaybetmiş. Bütün servisini de sana bırakmış. Bir milyar dolarını sana bırakmış. Seni çok seviyordu ya. Tamam mı? Ben para istemiyorum ki. Ben sevgi istiyorum. Önemli olan para değil. Biliyorsun ki ben de para biriktiriyorum ama size ihtiyacınız olduğu zaman size veriyorum. Evet, olan isteyeyim ki para parayla hiçbir şey başarılmaz. Sadece alını ama sevgiyle, arkadaşlıkla ve dostlukla her şey başarılır. oh, ben de <laughs> Sevgi istiyorsun ama her zaman sevgi kazanır zaten. Hiç merak etmesen tamam mı anneannesin? Dediğin çok doğru. Hakikaten para hiç önemli değil sevgi istiyor, senin kızın sevgi istiyor. Sevgi böceği bu. Sevgi böceği. Bu. Sevgi böceği. Gel, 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 gel.